Grup bu. Sağ olsun ekibe. Önce belediye başkanımıza ve e, Abdülkadir Bey nezdinde tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Belediye başkanımız yine önemli ve çok özel, Türkiye'de ilk ve tek olan bir sistem kurmuş. Ve bu sistemde çay atığının değerlendirilmesini önemsiyor.
Ayrı bir Bunu tamamen ayrı bir video yapacağım bir gün.
Oluşturulan ürünler özellikle bir katı olarak burada gördüğünüz e, şu anda mangal kömürü olarak ileride de stand var.
Üstüne de fabrikadan görüntüleri biraz bindireceğim.
Belki ziyaret edersiniz. Kalorifik değeri bayağı yüksek. Onun dışında kalan kısmı ne yapabiliriz? Çünkü bu sistemi yaparken yan ürün çıkıyor. İşte bu yan ürünü de biz ne yaptık? Lütfen dikkat edin. Kozmetikte, medikalde, bitki beslemede biraz sonra göreceksiniz. Ee, buradaki kokarcaların nasıl öldüğünü. Beraberinde yaprak ve bitkilerdeki hastalıkların gideriminde şu anda kullanıyoruz. Bizim özellikle biyolojikle ilgili olan kısmımız, bakın dünyadaki katma değerine bakın. beş nokta beş milyar dolarlık bir kapasite var. Bizim bertaraf etmeye çalıştığımız, hadi gitsin dediğimiz atığın aslında bir karşılığı var. İşte e, burada dikkatinizi çekmek istediğim şey şu. Pek çok şeyde duyarsınız odun sirkesi. Bak odun farklı, çay farklı. Çünkü çayın içerisindeki polifenoller, kateşinin, epikateşinin, flavonoidler bambaşka. Biraz sonra da şimdi biz de sprey edeceğiz. Arkadaşlar lütfen buyurun. Bizim başımıza musallat olan baş belası kokarcanın normal şu anda belediye ile birlikte geliştirdiğimiz,
Evet, kokudan şu anda çok rahatsızlar.
evet şu anda sprey edilen çaydalı sizin kendi ürününüz, belediyenin ürettiği. Rahatlıkla bunu kullanabilirsiniz. Bunları yine dükkan, ev, yaşadığınız yaşam yerleri, bunları da kullanabiliyorsunuz. Otelleriniz ya da dükkanlarınız. Burada arkadaşlar teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi şu anda bir tane canlı yok. Ve en önemli olan nedir? Pestisit değil. Çayla birlikte çay atığından elde ettiğimiz enzim teknolojisini kullandığımız bir sistem. Yani gönül rahatlığıyla. Rize'de çalışırken dikkat edeceğiniz tek şey ne biliyor musun? Arıya zararı var mıdır? Arıya zararı yoktur. Sprey ettikten sonra sizin arı gelse de hiçbir problem bu konuda olmaz.